Öncelikle herkese merhaba. Saçma Sapan Haberler on bir serimize hoş geldiniz.
Yine dolu dolu haberlerle karşınızdayız.
Karşınızdayız. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum ben ve sen de. Biliyorum bunu söylemek istediğini.
<laughs>
Şu kanala yalvartmayın insanı. Beğeniyorsanız, gülüyorsanız abone olun. Bu kadar basit. Abone olmak gibi bir şey yok. Kimden başlayalım? Bak ağzıma geldi, yine de söylemek istemedim. Çünkü bunu bu, bu adı sen telaffuz et istiyorum.
Biden.
Başka bir şey.
Biden.
Başka bir şey bu adam. Biden, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Doğum günü kutlu olsun. Yay burcu oluyor Biden'da senin gibi sanırım.
Akrep de olabilir. Ona bir bakalım tekrardan.
Tamam.
Hiç önemli değil ama yay burcudur bence de. Biden kaç yaşına gidiyor? Önce bunu söyler misin?
Biden bir paylaşımda bulunmuş. Böyle mum değil de bir molotof kokteyli gibi bir şey var önünde. Harıl harıl yanıyor.
<laughs> Gerçekten pastaya molotof eklemiş ya.
Ah. Üstüne de yazmış ki yüz kırk altıncı yaş günümü kutluyorum diye. Küreselciler demişler ki bir dakika dur kardeşim hangi Biden ne yüz kırk altısı falan.
Hemen. Hangi Biden?
Yani adama ağız tadıyla şaka da yaptırmamış. Siyaset bağımlılığı.
Ya adam şakamatik. Bizler gibi.
Yani şaka yapmış işte yani kendi yaşında.
Seviyor. Pastasına adam molotof eklemiş. Daha ne kadar sizi güldürmek için ne yapabilir ki?
Aynen öyle. Önünde kamp ateşi yanıyor adamın.
<laughs> Gerçekten bir şey eksik.
<laughs>
Çok iyi söyledin. Arkada Akdeniz akşamları.
Evet. Arkada yüz kırk altı ne anlama geliyor?
Ya hesaplayın. Bir, bir dakika ben size yüz kırk altının anlamı geldi hemen söyleyeyim mi?
Siyonizm.
bir ile dördü toplayın beş. beş ile altıyı toplayın on bir. bir ile biri toplayın iki. Biden'ın ikinci yılı hayırlı olsun. İkinci seçim zaferi. Bu sene iki bin yirmi dörtte.
Tebrik ederim.
Başkası yapınca bu. Biz numara
Devlet Bahçeli yapınca dillere pelesenk.
biz numeroloji yapınca ağrınıza mı gitti? Allah'ım, dünyadan gidiyoruz yine. Hazır mısın?
Hazırım.
A B D'den geçtik. Ermenistan'a geldik. Büyükelçiliğimizin olmadığı <laughs> ülkemiz.
<laughs>
Paşinyan'a ne oldu? Bana anlat.
Paşinyan'a ben niyeyse çok acıyorum. Bir, evet, bir devlet başkanına acıyorum. Öyle de egom yüksekti. Paşinyan konuşurken egodan acıyorum.
Asla egodan değil. Vicdanın çok yüksek.
Vicdanım el vermiyor. Konuşurken bir anda kabine toplantısı yapıyor. Elektrik kesiliyor ve Paşinyan karanlık içinde kalıyor. Diyor ki yani ben bunu diyor kaç kere söylemem gerekiyor. <laughs> Yani bir zahmet. Kabinede de elektrik kesilmesin. Paşinyan'a neden acıdığımı biliyorsun.
Neden acıdığını biliyorum. Anlatabilir miyim?
Tabii lütfen.
Şimdi şöyle bir şey oldu. İkinci seçimlerden sonra Türkiye'de geçiyorum o pıska pıska <laughs> tebrikler geliyor ve yani dünyadan isimler de işte dünya liderleri diyelim.
<laughs>
Onlar ülkeye geldiler.
Paşinyan'ı ikinci sıraya attılar. <laughs> Yani oturma yerine Paşinyan arkada kaldı ve biraz şey oldu böyle, hani gerek yoktu.
Oturma yerinde, arkada.
Hani tam ilişkiler düzelebilecekken.
Ve o kadar dünya ve o kadar dünya lideri de gelmemişti. Ona rağmen Paşinyan'ın adını da okumadılar.
Evet. Şey gelmiş, Madagaskar lideri geldi.
Falan. Bir de Paşinyan, hani Paşinyan en azından daha bilindik bir lider. Adını da okumadılar.
Bilindik hani.
Ya adam o zaman niye çağırdınız oraya? Böyle oturuyor şey gibi.
Şey gibi oldu Paşinyan. Ne oldu Paşinyan?
Ha gibi oldu.
Aliyev gibi coştu ama
Hoş olmadı yani. Belki unutuldu. Belki yani bir de kasıtlı bir şey yoktur ama biz çok üzülmüştük. O yüzden evet.
biraz vicdanını sızlattığı için Paşinyan'ın elektrik kesilmesi cabası.
Ekstra üzüldük. Şey demiş, ülkemizin elektriği kalitesiz.
Abicim hemen Bedaş'tan çağırıyorum, Ayedaş'tan sana çektiriyoruz, hemen geçiyoruz.
<laughs> Bağlıyoruz hemen.
Şimdi biraz sanat sepet işleri konuşmak isterim. Dünyayı bir kenara bırakarak izin olursa.
Hı hı. Tabii.
Kendisi yeni filmiyle karşımızda olacak. Galiba on dört Aralık'ta vizyona girecek Hayat filmini Zeki Demirkubuz.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Herkes sosyal medyada tepki görmek istiyor. Manasızca, gereksizce her şeye tepki gösterilmesini istiyorlar ve sanki tepki göstermeyince duyarsız gibi algılanıyor. Zeki Demirkubuz'un da başına bu geldi. Detayları senden öğrenmek istiyorum.
Filistin-İsrail konusunda yorum yapmamış. Yani belki sosyal çevresinde yapıyorlar. Böyle paylaşımda bulunmadığı için bir e, gazetenin bir yazarı demiş ki bu beyefendinin filmini boykot edelim. Çünkü İsrail-Filistin meselesine bir şey demedi.
Çok özür dilerim. Kaç kişi gidecek zaten? <laughs> Çok özür dilerim.
<laughs> Zaten boykot edilmese kaç kişi gidecek? Gerçekten kaç kişi sorulacak?
Özür dilerim, lafını kestim.
Artı bir laf vardı. Aklımı toparlayamıyorum ama şunu diyor, dersem herkes anlar herhalde. Faşizm konuşma özgürlüğü değil, susamama bağımlılığıdır.
Ben ne demek istediğini çok iyi anladım.
Yani ah, ah, bulamadım cümleyi. Yani bir, lütfen söyle.
Bir nokta ben söyleyeyim. Çok çok özür dilerim.
Buyur lütfen.
Neye gülüyorsun? Adalet yazısına.
Tam işte Zeki Demirkubuz'un başına gelen ama asıl olay tabii Zeki Demirkubuz'un sinkaflı sözcüklerle e, Yeni Akit yazarına seni de yani Filistin'de de İsrail'de tarzındaki ve şey çıkışta ne diyorsun?
Girişmesi aşırı girişti.
Sen kimse benim Filistin şeyimi sorgulayamaz.
Ya zaten hani bir şey, böyle bir şey mi var mesela, bir İstiklal Mahkemesi mi var Filistin'le ilgili de sen Filistin'le ilgili üç paylaşım yaptın. Sen Cola Light içiyorsun. Zero içeceksin. Gerek yok.
Aynen öyle ya. Bir tepki göstermek zorunda mı kardeşim? Böyle zorunluluk mu var? Neyse.
Ya da neye tepki gösterdi Zemin Demirkubuz? Zemin Demirkubuz.
Evet bir de
Bu düşün yani. Zemin.
<laughs> zemin.
Zemin.
Bir de sen de niye küfürle cevap veriyorsun ya?
Zemin.
Normal yaz işte. Sen ne lan ne geç.
Şimdi geldik tiyatroya. Sen gittin. Biraz bahseder misin?
Ben Dilan Çiçeksiz versiyonuna gitmiştim Amadeus'un. Ama o zaman da Dilan Çiçek izlemeye gelmişti.
Dilan Çiçek Deniz mi? Deniz Çiçek Dilan mı?
Zor. <laughs> Zor bir kombinasyon.
Çiçek Deniz Dilan mı? Ben bilmiyorum. Bu kızın adını ben bilmiyorum.
Dilan Çiçek Deniz mi?
Hiç bilmiyorum.
Tamlama. Neyse bu hanımefendi Amadeus'taki bir karakteri oynuyor.
Fakat iki kişiler bunlar dönüşümlü oynuyorlar. Başka bir hanımefendi daha var, adını hatırlamıyorum. Bir izleyici de Hülya Avşar.
Hülya Avşar.
<laughs> Bir izleyici de Dilan Çiçek Deniz'in olmadığı versiyonunu izleyip Dilan Çiçek Deniz'e saydırmış. İşte böyle kötü oyuncusun, böyle sadece oyuncu güzelsin diye oynatırlarsa böyle olur falan diye. Ancak sorun şu ki Dilan Çiçek Deniz oynamamış.
Oynamamış. Yani sırf kadın olduğu için, bak Zeki Demirkubuz'u küfür ettiği için vovladık. Dilan Deniz Çiçek, Dilan Çiçek Deniz, onu kendi karar versin artık ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Kendi zincirli zincirleme sıfat tamlaması gibi ismi var.
Aynen.
Kendisi karar versin. Oynamadığı halde linç yiyor. Nedir bu?
İşte tam, tam şey kadın düşmanlığı işte. Zaten o izlemeden kurulmuş.
Evet.
Demiş ki gideyim de bir Dilan'a saydırayım.
Saydırım. Abi o ben değilim. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Biraz makyaj yapıyorlar. Beyazdan mı çıkaramadı acaba?
Evet evet evet. Olabilir. Çok benzer karakter yapıyorlar ya.
<laughs>
Ama hatırlarsan benim gittiğimde de Dilan Çiçek izlemeye gelmişti ön sıraya. Fakat başladıktan kısa bir süre sonra girdi. Bir tane adam delirdi. Ama delirmesinin sebebi geç kalanın Dilan olması.
Yine linçlendi.
Ve evet kız diyor ki çok özür dilerim haklısınız diyor.
Hmm.
Bağırıyor işte bilmem ne. Meğersem adam çıldıran zaten başkasının yerine oturmuş. Onun oturacağı yere oturmuş, kaldırıldığı için sinirli. Bir de bağırıyor akademisyenim ben falan diye.
Ya ülkemin akademisyeni de böyle yaparsa.
Bir de belirtmene gerek yok kardeşim.
Hoş ülkenin akademisyeni de böyle yapabilir.
Cık cıkla git.
Ha, aynen. Geç kaldı. Bu kadar.
Hayatınızda ilk defa mı oyun izliyorsunuz falan.
Keşke evet deseydi ya. Ya evet ya, kusura bakma.
Ya evet böyle mi? Buranın da böyle bir konsepti var falan. Neyse geçmiş olsun Dilan Çiçek Deniz.
Şimdi yine bir ünlüden bahsediyorum. İstanbul'a gelen bir ünlü ve senin favori yerine geldi. Sultanahmet, Ayasofya arası dolaşıyor.
Oo.
Sen çok seversin buraları.
Evet her hafta oradayım.
Vikings Ragnar. Hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin. Yaptığın, yediğin, kanlar, içtiğin bilmem neler yetmiyormuş gibi hoş geldin. Kan içiyormuş bu arada.
Ra İçer. Ragnar bu arada e, gerçekten Viking olabilir.
Gerçekten Viking olarak.
Tam bir Viking. E, Ayasofya'yı gezmiş. E, Ayasofya'nın ikinci katında bir taş var. Taşın üstü zaten biliyorsunuzdur. İşte bilmem ne komutanı, Viking komutanı kralı buradaydı gibi bir şey yazıyor. Onu görmek istemiş. İkinci kata çıkarmışlar ama görememiş çünkü yemişler. Görememiş çünkü yemişler.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Rolden de çıkamamış.
Çıkamaz.
Sadece ikinci kata değil, rolden de çıkamamış. Yani hiç Ragnar hiçbir şeyden çıkamamış.
Viking olarak yani.
TikTok. Manyak bir mecra.
Evet.
Olmayan yok. Zaten bir tane kadın gözaltına alındı. Dekolte verdiği için, yani pırtlattığı için düğmesini.
Hmm, evet. Aa. Yanlışlıkla açılıyormuş gibi.
Ya <laughs> pırtlattığı için gözaltına alındı.
Bomba. <laughs>
Hadi onu geçtim. Bir şey. Bu bir tane hanımefendi yemediği organ, uzuv Kalmadı. Şimdi bir göz yemiş. Bir izleyemeyelim bunu ya. Bunu izlemeyelim abi.
Evet, onu sadece görsel koyalım ya.
Iı, aa.
Videosu çok iğrenç çünkü.
Yani göz...
İnek gözü mü, dana gözü mü ne yiyor?
Abi göz kızartmış yemiş ve biri yazmış ki abla eğer birini öldürdüysen söyle. Gerçekten bu vaka buraya evriliyor. Yani bir şey söyleyeceğim. Senin var ya sıçtığın tuvalete girilmez. Yemin ederim girilmez.
Doğru girilmez. Cozurtmuş ya.
Cozurtmuş abi. Yemediği şey kalmamış ya.
Hayır bir de kızartıyor mızartıyor. Öf.
Kulak mulak yemedi ama galiba gözde.
Ne gözü o? İnek dana bir şey yiyor. Bildiğin göz oynuyor mu öyle, ben bakamadım videoya.
Gözde.
Çok hassasımdır öyle içeriklere.
Yok. Hiç zaten. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Şey demiş, veganım. O yüzden gözlüyorum, et değil.
Ne?
Şaka yaptım.
Dil yedin mi hiç?
Hayır.
Beyin?
Hayır. Beyin olup yok hayır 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 hayır.
Beyin salatası yemedin mi?
Yok.
Vegan mısın?
Köfte sadece. <laughs>
E köfte zaten ettir be.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Her şeyin bir adeti vardır. Peki. Muz yemenin bir adeti var mıdır?
Görünen o ki varmış.
Varmış. Varmış. İngiliz kraliyet ailesine göre muzun bir muz yemenin bir adeti varmış.
Raconu. Ben şu, bunu şuna bağlıyorum.
Raconu varmış. Doğru racon doğru.
Aşırı boş bir vaktim var, tamam mı? Bütün gün eğer böyle bir kraliyet ailesi adına bir yere seyahat etmiyorsan bütün gün senin.
Doğru.
Mandalinadan çiçek yaparsın. Muzu bıçaklarsın. Çünkü günü bir şekilde doldurman lazım.
Hiç faydalı da bir şey yapmazsınız. Demez ki insan. Ben mandalinanın çekirdeğini alayım da bir toprağa ekeyim de yenisi çıksın, bir şey çıksın.
Buradan bir ağaç çıksın.
Bunu yapmazsınız da muzun kabuğunu, kabuğunu <laughs> o kadar kraliyet kabuğunu bıçakla soyuyor, işte muzu alıyor falan filan. Kardeşim, maymundan geldik.
Soy.
Maymundan gideceğiz.
Maymun. Maymundan geldik, maymuna gideceğiz.
<laughs> Maymuna gideceğiz.
Güzel.
O yüzden muzu maymun şeklinde yiyeceksin.
Soy ye.
Hani.
Ama işte ona kırk beş dakika harcamazsa günün geri kalanında yapacak bir şey yok.
Doğru, boş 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 duruyor.
Muzlu kırk beş dakika, elli beş dakika mandalina.
Abi dizimizi de mi izlemiyorsunuz? Bak Kral var.
Crown izleyin abi ya.
Aynen.
Mis gibi o.
Kardeşim çak ya. Kralını izleyin güzel kardeşim. Dersiniz ki aa biz böyle mi yapmışız?
Aynen. Kendi, bir kendinizi görürsünüz.
<laughs> Sanki sizin evde yokmuşçasına bir bakarsınız Kralına. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Önce Bihter ve e, diğer filmi konuşacağız. İstanbul için son çağrı.
İstanbul için son çağrı.
Ama önce şunu bahsetmek. iki bin yirmi üçün favori kelimesi. Senin için en favori kelime neydi iki bin yirmi üçün?
En favori kelime iki bin yirmi üç.
Favori.
Favorim. Aynen kardeşim.
Aynen.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Ben aynen diyerek bir kere iki ay yaşamıştım. Sadece aynen diyerek.
Yaşanır ama değil mi?
Aynen. Böyle aynen. Hiçbir şey.
Senin nedir iki bin yirmi üçün?
Yıkık.
Yıkık.
<laughs> Çilekar.
Yıkık. Yıkık.
Çilekeş gibi.
Peki aslında olan ne?
Otantik. Ben hiç duymadım.
Kul...
Yani kullandın mı bu sene hiç otantik dedin mi yani?
Hiç otantik demedim.
Otantik. Anca bir mekana gidip otantik bir mekan.
Bakın.
Onu da kullanmadım.
Şurada da bir yerde Kadıköy'de bir yer var. Otantik bahçe gibi bir şey. Öyle bir şey belki.
Ha belki, belki, belki onun önüne.
Hani otantiğe gidelim mi ki?
Ya bu kadar kim otantik kullanmış olabilir ya?
Kimse kullanmış. Sosyal medyada kullanılmış falan filan. Sallamayın kardeşim. Biz S E O yapıyoruz, biliyoruz.
Bir yerinizden bir şey uydurmayın. Evet, asıl
Asıl konumuza geldik. Bu konuyu gerçekten bir iki entelektüel olarak uzun uzun konuşacağız. İki Aşk-ı Memnu manyağı olarak uzun uzun değerlendireceğiz. Ben Aşk-ı Memnu manyağıyım, sen değildin. Ama şimdi Aşk-ı Memnu'yla ilgili bir şey anlatabilir miyim?
değildir ya ben yani izletir. Tabii.
Aşk-ı Memnu ilk çekildiği sene, yani vizyon yayınlandığı zaman Kanal D'de ben ta o zaman üniversite sınavına girecektim. Yıllar yıllar önce.
<laughs>
Perşembe günü finali yayınlandı. Ben cumartesi sınavına girecektim. Gözlerim yaşlı, geleceğimi yok sayarak sadece Aşk-ı Memnu izliyordum şöyle. <laughs> Bitti gitti.
Yani sen diziye çok o zaman fansan zaten filmi beğenme ihtimalin yok.
Bu dipnotu veriyorum. Çok iyi söyledim. Ben filmden hiçbir şey anlamadım. Vermek istediği son mesajı anlamadım. Görsel olarak iyiydi. Kırmızı elbiseyle falan gitti.
Hı hı.
Fena değil ama ben hiçbir şey anlamadım. Ne yani?
Ben şöyle yorumladım açıkçası. Şimdi normalde bu boku beraber yiyorlar ya Bihter ve ne, Behlül.
Hı hı. Belli.
Diğer filmde ne oluyor? Behlül'e bir bok olmuyor. Behlül hayatına devam ediyor. Bihter kalbine sıkıyor. Aşk için gururlu kadın ölüyor falan. Burada da diyor ki kardeşim öyle erkek için erkek için kü- kürekle kürek çekip kaçan adam için ben canıma kıyamam.
O kürekli film.
Havaya sıkar ilerlerim. Biraz daha böyle aynen hiçbir erkek için.
Yoluma, yoluma bakarım diyor. Ama film aynı Bihter filmi şey ya. Aşk-ı Memnu'nun tutan sahnelerini kesit yapmışlar.
Evet, biraz daha şey gibi sanki. Yani tam kitabın tam şeyi. Hani diğer hani direkt kitaba bağlı kalıp ama ben şey dedim dekorları, sahneleri falan ben sadece bu e, kameraya bakma olayını bence aşırı derecede abartıyor ilk başta.
Evet. Bu bir şey,
Yani on dakika sürekli kameraya bakıyor resmen. Arada bakmıyor ki.
bu dördüncü duvarı en iyi kim yıkıyor, yıkıyor biliyor musun? Bak bunu söylediğim için çok üzülüyorum. Kendisi maalesef sapık olduğu ortaya çıktı ama Kevin Spacey. House of Cards'ta tak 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 tak.
Şeyde Emily'de de tat. Yani mesela şey bazı bence o oyuncuya göre değişiyor bu şey var ya e, Sherlock Holmes'un kız kardeşi rolünde Stranger Things oynayan kız var ya, sevimsiz, sevmiyorum o kızı.
Hı, Emily, evet doğru. Evet, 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 evet.
Onun işte Sherlock rolünde kardeşi rolünde oynadığı bir Sherlock filmi var. O da. Bakıyorum o kadar gıcık ki. Ben o kızı hiç sevmiyorum.
Abi kimi söylemeyi unuttuk? Kim yıkıyor kamerayı en iyi dördüncü duvarı kamera?
Fleabag.
Evet abi.
Tabii canım.
Aa, onu nasıl unuttu?
Bak ama onda da arada bakıyor. Yani sürekli böyle anladın mı?
Hayır.
Akıyor normalde şey.
Aa, bu bir Hı.
Bazen bakıyor. Bu böyle.
Böyle falan.
Yani başta çok abartılı geldi bana, bilmiyorum.
Bazen ben böyle yaşıyorum, yalan söyleyeyim. Böyle kamera vermiş gibi mal işte falan diyorum böyle ay falan yapıyorum.
Kameraya mı bakıyorsun? Güzel, zevk.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Karşımızda U F O var. U F O'dan dolayı yanaklarım gittikçe kızarıyor. Ben birazdan buradan böyle kızarık bir şekilde kalkacağım.
<laughs> Yok olacak.
Bunlar kesinlikle şey değil.
Ben de buradan yiyorum.
O da yanıyor. Yanıyoruz yani. Sizin için yanıyoruz bu arada. Şimdi geldik gerçek Bihter'in sahte filmine.
İstanbul için son çağrı.
<laughs>
Bence bunu artık bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Evet.
Sen de lütfen yorumla. Yorumlayacaksın zaten. Abi İyi oyuncu değil ya.
Sen mi? Beren Saat mi?
Ne bu kızın adı? Beren Saat. Beren Saat oyuncu, iyi oyuncu falan değil. Bok gibi bir oyuncu artık bunlar böyle şey. Niye kimse, yani tatlı bir kız, sevimli, güzel de değil. Burada da hep aynı. Filmde tek güzel olan şey ben. Hiç beğenmedim filmi. Bok gibi film. Sadece gümüş el, rengi elbisesini beğendim.
<laughs>
O kadar. Konu oldu bitti. Kıvanç Tatlıtuğ zaten iyi oy- oynuyor.
Kıvanç Tatlıtuğ bana da batmadı ama Beren Saat bana çok battı ya.
Batıyor.
Kime de Beren Saat batmamış, Kıvanç Tatlıtuğ batmış bilmiyorum.
Kanka taksinin İngilizcesi ne bana der misin? Taksinin İngilizcesi taksi değil mi?
Evet ya.
Taksi. Tak sanki böyle şey New York'a gitmişler de gitmişken bir tane de bir şey çekelim buradayken.
Evet ya. Ya birazcık da şey hitap etmişler hani globale.
Ama konuyu come on right falan diyor bir anda.
Bir dakika. Sen de New York'tayız. Acil kendine bir isim ver.
Samantha.
<laughs> İsim ver.
Samantha.
Samantha. Acil kendine.
Bilmiyorum, çok çok utandım. Sana zaten yazdım ya. Böyle ilk yarım saat böyle hayır.
Evet.
Bir de o uçaktan iniyor ya. Lan sen T C vatandaşısın.
Evet.
Seni orada ters kelepçe öyle bir gözaltına alırlar ki karım orada marım orada.
Yavrum geç bu işleri geç. Kendine bir isim veriyor musun? Ama New York'tasın, bir isim ver kendine.
Janet. Sen de bir isim
Ben de ne söylüyorum? Kendi ismimi İngilizce söylüyorum. Life Water. <laughs>
Hi Life Water.
Hi Janet.
Taxi. Taxi.
Taksi.
Taksi. Taxi.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Beren Saat New York'a geldiği ayakkabı düğünde de giymiş ya, o beyaz ayakkabı.
<clears throat> Öyle mi?
Hiç mi ayakkabınız yok kardeşim ya?
Ya bak diyorum onlar o ekip gitmişler tamam mı gezmeye.
Abi.
Demişler ki oğlum şurada bir film çekelim bak hazır beraberiz diye çekmişler işte birkaç şey otel. Neyse işte zaten şey çok konuşuldu Beren Saat'in orgazm taklidi. Yani filmi tek izletecek hani merak uyandıracak.
E, orası o da işte Netflix olduğu için. Netflix'te bir şekilde bir şey ekleme.
Ki ondan önceki Asyalı kadın daha güzel taklit yapıyor.
Evet. Doğru.
Beren Saat yapmıyor ki zaten taklit. Oraları böyle sesli efekti falan geçiştirmişler.
Ah çok iyi söyledin. Dublaj garip, çok garip arka dublaj mı anlamadım.
Evet öyle bir şey de yok yani. Bak Asyalı yapmış sen de o zaman çek.
Aynen öyle. Var mı eklemek istediğim şey? Bak şunu da söylemek istiyorum Bihter filmiyle ilgili. Arkadaşlar ikililer değişmez bak. Beren, Bihter Bey, Beren Saat Kıvanç Tatlıtuğ bir ikilidir. Geç.
İzlet.
Adını Feriha koydum. Hazal Kaya Çağatay Ulusoy bir ikilidir geç. Başka bir ikili onları meşlemek çok zordur. Bir de bir ikili dahadan bahsediyorum. Cansu ve Janet. Sizi başka hiç kimse ekleyemezsiniz. Sevgiler.
Hoşçakalın.